Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir karşılıklı konuşturma yapalım. Aklınızdaki kişi karşınızda olsaymış size ne söylemek istermiş? Birden 10'a kadar kart seçeceğim karşılıklı olarak. Bakalım o size ne dermiş, siz ona ne cevap verirmişsiniz? İster bir tane, ister 1 ile 10 arasında <clears throat> istediğiniz sayıları niyet alabilirsiniz. Şimdi bakalım, bu eril enerjinin kartı, bu dişil enerji. Yani bir erkek enerji, eril enerjiyseniz bu kartlar karşı taraf, bu siz oluyorsunuz. Dişil enerjiyseniz de tam tersi, bu sizin, bu karşı taraf. Hadi bakalım, önce eril enerjinin kartlarını seçelim. 2, 3. Geçen arada bir taneyi atlamışım da ayrı ayrı seçerken. Şimdi atlamamak için 7, 8, 9 ve 10 olarak aldık. Şimdi bakalım dişil enerjimizin kartlarını hemen üzerine alalım. Bakalım neler konuşuyorsunuz karşılıklı olarak. Evet. Biri seçenler için eril enerji diyor ki, ben ne diyorum sen ne anlıyorsun? Söylediğim şeyle anlatmak istediğim şey arasındaki çelişki benim kendimi ifade edemememden kaynaklanıyor. Ve dişil diyor ki, bağ kartı geldi. Ben senden vazgeçtim desem bile saçım, tırnağım senden vazgeçmez. Beni sana bağlayan görünmez iplerim var. İkinci kartı aldık. Eril enerji diyor ki, arayamadım kusura bakma. Seni üzmek istemiyorum ama anlatıyorum anlatıyorum anlamıyorsun. Sana olan sevgimin derecesini ve sensiz yaşayıp yaşayamayacağımı görüp tartacak zamana ihtiyacım var. Ve dişil enerji diyor ki, göz göze. Kendim olduğum her hali çok seviyorum ve biliyorum ki ben kendimi sevdikçe sen beni daha çok seviyorsun. Güzel. Üçüncü destemizi alalım. Eril enerji ne demiş? Seni arayacağım. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Dişil enerjimizin kartı da diyor ki, sen beni aradığında dağılıyor karanlığım ve ön yargılarım. Yalnız bakar mısın? Resmen konuştu. Ardında sakladığın aşkını ve ışığını görüyor, benimle köklendiğine şükrediyorum. Kaçıncıydı bu kız? 1, 2, üçüncüymüş. Dördüncü kartımızı aldık. Eril enerji diyor ki, ben sana mecburum bilemezsin. Aşk karşısında çok güçsüzüm ve yokluğum beni perişan ediyor. Benim bütün yollarım sana çıkıyor. Siz diyorsunuz ki kısmet. Beni isteyen çok ama benim tek istediğim sensin. Beşinci kartımıza bakalım. Eril enerji diyor ki, Ölene kadar peşindeyim, bırakmam. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür dilerim. Ve dişil enerji diyor ki, dişil soyum şifalandıkça ben yolumda özgürleşirim. Altıncı kartımıza bakalım. Diyor ki eril enerji, senin sayende kendimi sevmeyi öğrendim. Beni sevmekten sakın vazgeçme. Ve dişil diyor ki, aldım, kabul ettim. Seni bütün varlığınla olduğun gibi kabul ediyor ve seviyorum. Şaka mı? Bakar mısınız ya? Nasıl bir şey değil mi? Karşılıklı konuşma. Ay. 7. destemiz uçtu arkadaşlar. 7. destemize bakalım. Eril enerji diyor ki, sen benim attığım adımı biliyor ve ciğerimi okuyorsun. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur. Bir dişil enerji diyor ki, ben ilahi plana aidim ve ilahi akışla birlikte hareket ediyorum. 8. destemiz diyor ki, beni ne kadar seviyorsun eril enerji? Davranışlarımla bazen ileri giderek seni kırsam bile seni nasıl sevdiğimi bilemezsin. Gecelerce seni düşünmekten kendimi alamıyorum. Hep hayatımda ve yanımda istiyorum. Ve dişil enerji der ki, sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Nar kartıyla geldi. Vay vay vay. 9. destemiz. Eril enerji diyor ki, sen olmazsan ben ne yaparım? Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor bir şey olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor. Ve dişil enerji diyor ki, güven kartı geldi. Biz dualitede doğduk. Seni görmeden de ne yaptığını içsel olarak biliyorum. İlişkime güvenmeyi seçiyorum. Ve 10. destemiz. <laughs> Oha, benimle evlenir misin kartı geldi. Eril diyor ki, benimle evlenir misin? Ruhumu derinleştirdin ve hayatı damarlarımda hissettirdin. Senin varlığınla kendini keşfeden ruhum, ruhunla sonsuza dek dans etmek istiyor. Ve dişil diyor ki, bir şey mi dedin, duymuyorum seni. Seni kendine getirmek için arkamı dönüyor ve bencil davranışlarını görmezden geliyorum. Bu arada arkadaşlar, şimdi hepsi olumlu geldi. Çok sevindim buna. Ama şeyi soruyorsunuz bazen. Ya işte hep olumlu bu kartlar. Gerçekten değil. Bakın gerçekten değil. Şimdi bunu görmek isteyenler için hızlıca al ilk kartım. Sorun sende değil bende. Seninle bir gelecek düşünmüyorum ve ayrılmak istiyorum kartı.
Arkadaş kalalım kartı. Bak, birbirimize uygun olmadığımızı düşünüyorum. Gibi gibi birçok aslında olumsuz kart var. Ama sizin güzel şansınız. Gerçekten bu destede 10 kartın 10'unu da çok olumsuz vermemekle beraber arada birkaç pürüz var. Olumlu verdi. Umuyorum hepinizin hakkında hayırlısı olsun. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Aldık, kabul ettik.